Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan yeni bir açıklama geldi. Vaka sayısı azalan illeri açıkladı. Bir yanlışlık olmuş sanırım. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bununla alakalı ayrıntıları aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde paylaştığımız grafikte il adları grafiklere yanlış olarak yerleştirilmiştir. Bu teknik hata bakanlığımız kayıtlarındaki doğru hali yeniden düzenlenerek giderilmiştir. Grafiğin doğru halini ekte yeniden dikkatlerinize sunuyorum dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Ve e, vaka sayısı azalan illeri de şöyle açıkladı. Çanakkale, İstanbul, Giresun, Yalova, Tekirdağ, Bayburt, Zonguldak, Kocaeli, Sinop ve Kırklareli arkadaşlar. Bu illerimizde vaka sayısı en fazla azalan illerimiz bu illerimiz oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tabloyu tekrardan bu şekilde de açıklamış oldu arkadaşlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce vaka sayısı bu şekilde düşmeye devam eder mi ve vaka sayısı düşerse önümüzdeki haftalarda beş binin altındaki rakamları görür müyüz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları bu şekilde. Baktığımızda bu illerimizde vaka sayısı düşüyor. Artan illerimizde var tabii ki. E, ama artan illerimizde tabii ki az sayıda diyebiliriz. Çünkü ülkenin genelinde şu anda vaka sayıları düşmeye devam ediyor. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sakarya'da da günlük vaka sayıları on beş gün öncesine göre yüzde altmış azaldı. Bunun da ayrıntısını verelim. Görüşmek üzere.